Tropik ormanların en güzel kuşlarından bir tanesi olan tropik bölgelerde yaşayan tukan kuşunu çizeceğiz sizlere.
Renkleri de meşhurdur.
Renkleri de meşhurdur. Hadi başlayalım mı?
Evet. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi tukanımızın taslağını çizelim beraberce, olur mu?
Arkadaşlar. Olur.
Hadi önce taslak çizimi yapalım. Şimdi bunun için tukanımızı önce kağıdımıza nasıl yerleştireceğimizi tam olarak düşünmemiz lazım. Şimdi gagası uzun olduğu için şuraya kafası gelsin. Biraz daha sağa doğru yaptım dikkat edersen. Gagasına yer kalsın diye. Daha sonra şurada şöyle bir boynu olacak. Şöyle bir boynu. Şurada başka bir yuvarlak yapalım. Bu vücudu olacak. Şuradan ağaç geçiyor arkadaşlar. Dal parçası diyelim. Şurada da şu şekilde kuyruğu olacak. Şöyle bir yuvarlak yaptım. Sonra boynunu yaptım. Sonra şuraya gövdesi gelecek. Ve en önemli yeri arkadaşlar şöyle kocaman devasa bir gagası olacak. Evet. Şimdi ayrıntılı olarak çizmeye başlayabiliriz.
Evet.
Kalemlerimizi alıyoruz.
Yeni kalemi beğendiniz mi?
Yeni kalemini göster bakayım. Evet, çok güzelmiş. Hadi bakalım nasılmış. Önce gözlerini çizelim. Şöyle bir yuvarlak daha yapıyorum. Bu da parıltısı olsun. Şöyle gözümüzü çizdik. Sonra şöyle gözün etrafındaki göz kapakları. Şöyle kafa kısmı. Daha sonra şöyle bir gagasını yerleştirelim önce tukanımızın. Şöyle yukarıya doğru geliyor. Buraya dikkat edelim. Şöyle hafif çıkık ve sivri bir gagası var. Sonra şöyle iri bir gagası var. Alttan yapabilirsin. Güzel oldu. Sonra şöyle arkadaşlar göğüs kısmını yapıyoruz.
Yusuf Emir, önceden duymuş muydun bu kuşu? Çok bilinmez aslında. Çizgi filmlerde falan çok yer alır.
Ben hiç görmedim.
<laughs> Şimdi şu kafasındaki şöyle hafif de tüylü yapabiliriz. Siyah bir saç gibi bir kısım var.
Tüy diyelim.
Tüy diyelim. Gagasının şuradaki desenlerini de yapalım. Sonra şurada bir kırmızı desen var.
Boyun görünüyor.
Şurada mavi desen. Şurada şöyle dinozor ağzına benzeyen desenleri var. Şimdi devam ediyoruz. Gövdesini yapacağız. Şuradan şöyle kanatları geliyor. Sonra bu taraftan gövdesi. Şimdi ayaklarına geçelim. Tukanın da muhabbet kuşu gibi iki parmağı var Yusuf Emir, biliyorsun değil mi?
Üç parmağı var muhabbet kuşunda, tukanın da burada gözüküyor.
Yani öndeki ayağı iki tane demek istedim, doğru. Şöyle tırnaklarını yapalım. Güzel oldu. Diğerini de yap. Şimdi çizgilerini yapalım. Ayaklarını. Daha sonra kuyruğuna geçtik.
Kalp şekline benziyor.
Şurada kanatlarını şöyle gösterebiliriz. Hatta biz bir kanat deseni de yapabiliriz. Şöyle.
Seninkinden güzel mi?
Öyle gözüküyor.
Çok mu büyük oldu?
Güzel oldu.
Yüzü biraz kayık oldu gibi.
Güzel oldu. Ben beğendim. Şimdi dala geçelim. Ben geçtim dala. Şöyle. Evet, dalımızı da bu şekilde yapabiliriz. Hatta biraz dalın üzerine şöyle ağaç olduğu belli olsun. Desenler yapalım. Değişik bir desen.
Sen değil.
Nedir bu?
Sarmaşık.
Sarmaşık, güzel.
Ben yapıyorum değil mi?
Güzel, çok hoşuma gitti. Bir iki de yaprak ben yapayım o halde. Evet, tukanlarımız bitti. İkimizinki de gayet güzel oldu bence. Şimdi boyayınca daha çok ortaya çıkacak. Ne yapalım? Başlayalım mı boyaya?
Dalalım. Evet, dalalım. <laughs>
Hadi dalalım. Boyama zamanı.
Evet.
Evet arkadaşlar, çizimlerimizi bitirdik.
Ve boyadık.
Boyadık. Çok güzel oldu. Senin tukanını çok beğendim Yusuf Emir. Benimkinden daha renkli ve canlı oldu. Bu arada kaktüsünü de göstermeye çalışıyorsun habire. Bu nedir? Mum kaktüs.
Evet.
Balkonda yakıyorsun.
Güzel. Yakmayı kıyamıyorum.
<laughs> Kıyamıyorsun. Yusuf Emir, şimdi bakıyorum bu resmimizde bazı renkleri karıştırdık. Mesela daha açık yeşil elde etmek için şöyle normal yeşille sarıyı karıştırdık mesela. Ondan sonra sarının üzerine kahverengi lekelerle daha koyu yapmaya çalıştık. Bazı renkleri de karıştırmaya çalıştık. Pembeyle maviyi karıştırdık mesela şu gagada.
Mor bir etki oluşturmaya çalıştık. Siz de
Ben de burada morla maviyi karıştırdım.
evet, siz de böyle
Karışımlar hazırlayabilirsiniz.
kesinlikle boya kalemlerinizden farklı yeni renkler de oluşturabilirsiniz.
Evet, kanalımıza abone olup çocuklar için Instagram sayfamıza kanalımıza abone olup çocuklar için çizim Instagram adresimize abone olmayı unutmayın.
Olmadı bir daha abone olmayı, takip etmeyi daha doğrusu unutmayın.
Ve takip etmeyi unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyoruz.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hoşça kalın.